Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün ekranda gördüğünüz gibi C S bir altının içinde Valorant skinleriyle hatta Valorant maplerinde nasıl oyun oynarsınız bunu göstereceğim. Daha önce bunun birinci videosunu çekmiştim fakat seste bayağı problem olmasına rağmen yirmi bin kadar izlendi arkadaşlar. Bugün daha net ve anlaşılır bir sesle sizlere olayları göstereceğim. Tabii ki C S bir altıda belli bir, e, sunuculara ait kişi sınırı var. Bu dolunca başka bir server'a girmeniz gerekecek. Ben size üç adet server vereceğim bu videoda ve ekranda gördüğünüz gibi skinleri nasıl seçersiniz ve bunlarla nasıl oynarsınız onları göstereceğim. Hemen videonun o kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya C S bir altının içinden devam ediyoruz. Eğer C S bir altıyı hala indirmeyenleriniz varsa aşağı yorumlara arkadaşlar bir link sabitledim. Oradan C S bir altıyı nasıl indireceğinizi görebilirsiniz. Yani ben de şu an mevcut olan C S bir altı odur arkadaşlar. Hemen sizlere yapmamız gereken şeyleri söylüyorum. Ben açıklama kısmına üç adet I P adresi bıraktım. Bunlar üç adet Valorant oynayabileceğiniz aktif sunucular arkadaşlar, güncel olanlar. Ben bunlardan, e, şu son otuz dokuz I P'li olan arkadaşı seçtim aralarından. Klavyenizde bir sayısının yanında bulunan tırnaklı E'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Konsol açılıyor. Daha sonra Connect ve C T R L V yapıyorsunuz. Kopyaladığınız veya girmek istediğiniz, e, adres hangisi ise arkadaşlar buraya giriyorsunuz ve enterlıyorsunuz. Bu daha önce server'a bağlanıp bağlanmayan kişilere göre, e, yüklemeklerin arkadaşlar süresi değişebiliyor. Yani ben daha önce bağlanmışım ve dosyalar daha önce inmişse daha çok bağlanıyorum. Eğer siz ilk defa giriyorsanız bu beş on dakika kadar da uzayabiliyor. Yani niye girmiyor veya niye takılı kaldı deyip sakın çıkış tuşuna basmayın arkadaşlar. Biraz burada beklerseniz bendeki kadar hızlı olmasa da sizin ilk girişiniz olacağı için biraz uzun sürecektir. Hemen bağlantıdan sonra size nasıl skin alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen bakayım. Aa, güzel. Ölü doğmadık. Harita Icebox galiba. Aynen. Icebox geldi. M'ye basıp arkadaşlar sol tarafta marketten yani ikiye basıp üçte de tüfekler var. dörtte de Vandal var. Bunu seçiyoruz. Ben daha önceden Ejder Vandal elime aldığım için Ejder Vandal geldi. Aynı şekilde M'ye basıp solda okuyarak bütün her şeyi yapabilirsiniz. Ben hemen size skin nasıl alacağınızı da söyleyeyim örnek olarak. M'ye bastınız. Elimizde Vandal var. Bunu ikiden seçtik. üçte ise skinler var. üçü birinci seçeneğinde ise Vandal skinleri var. Ben buradan örneğin Yağmacı Vandal'ı seçtim arkadaşlar. üçe bastım. Gördüğünüz gibi Yağmacı Vandal geldi. Bıçak skin olarak da Oni Katana'yı seçmiştim. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel arkadaşlar. Yani bunlar C S bir altıya göre çok iyi şeyler. Hani maplerin dizaynı olsun vesaire. Cidden çok iyi arkadaşlar. Burada çoğu skin biliyorsunuz zaten. Hatta hepsi Valorant'ta paralı olanlar arkadaşlar.
Şu an başladı arkadaşlar maçımız. Ben M'ye bastım. Market dedim. üçe bastım. Ve dörtte vandalımı aldım. Paranız yok diyor. Büyük ihtimal Eko'yla olduğundan dolayı alamadım. Hemen marketten tabanca alalım. Buradan dörtten şerifi aldım ve yağmacı şerif geldi. Tabi bunu dediğim şekilde değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar video bu kadardı. Herhangi bir kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara aktif şekilde bakıyorum. Yorum yapmanız yeterli olacaktır. Bu I P'ye giremezseniz diğer I P'leri deneyin. Bunlar Türkiye'nin yoğun saatlerinde dolu olabilir. Biliyorsunuz C S bir altıda çoklu sunucu sistemi yok. Hangi I P'ye giriyorsanız o I P'de sadece bir sunucu oluyor ve orası doluysa bağlanamıyorsunuz. Ama aklınızda bulunsun. Ee, normal saatlerde girebilirsiniz arkadaşlar. Cidden çok eğlenebileceğiniz, hatta arkadaşlarınıza önerip beraber bağlanabileceğiniz serverlar. Şu an Spike'ı kurmuşlar. Hatta bizim arkadaş çözüyor. Onu koruyalım. Yani çözdük arkadaşlar Spike'ı da. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.